İnegöl'ün Sungurpaşa köyünde Sungur Paşa Camisi ve türbesi. Türbe alanı karşımızda. Sungur Paşa'nın türbesi ve Sungur Paşa Camisi. Burası İnegöl Sungurpaşa köyü. Şimdi türbe alanını ziyaret ediyoruz. Sungur Paşa'nın türbesine geldik. Türbe girişinde Osmanlı arması ve Türkiye Cumhuriyeti bayrağı. İçeri girişte ise Sungur Paşa'nın türbesi yer almakta. Bu şekilde Sungur Paşa'nın türbesi. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Sungur Paşa birinci Murat'ın emirlerinden, yani bayraktarlarından kumandanı Aksungur Ağa olup bilahare Kosova Meydan Savaşı'nda gösterdiği fevkalade kahramanlığa karşılık paşalığa terfi etmiş. bin dört yüz otuz senesinden evvel Yenişehir'de yaşamış büyük bir kumandandır.